Merhaba arkadaşlar. Şu anki deneyimiz çözünme çökelme tepkimeleri. İki çözelti hazırlıyoruz. Bir tanesi
Kurşun nitrat.
kurşun 2 nitrat. Diğeri potasyum iyodür. İki çözeltiyi yaklaşık 50 mililitrelik kaplarda bu şekilde hazırlayalım. Çok fazla ölçüye de gerek yoktur. Bu çözeltiler bir araya geldiklerinde içerisindeki iyonlardan kurşun iyonuyla iyot iyonu kurşun 2 iyodür oluşturup suda çözünmeyen bir katı olduğundan renkli bir çökelek elde edeceğiz. Evet, önce hocam kurşun
Evet, aynı anda koyabiliriz.
ayrı koyalım. Evet.
Evet.
Şimdi içeride hangi iyonlar var? Potasyum var, iyodür var.
Evet.
Şimdi her bir damla <clears throat> ilave edildiğinde
Sarı renkli bir çökelek oluşacak.
gayet görsel oluşan sarı katı suda çözünmeyen kurşun 2 iyodür. Farklı renkte çözeltiler hazırlamak mümkün. Biz şu anda sarı renkli kurşun 2 iyodür hazırlamayı tercih ettik arkadaşlar.